Mutlu geceler, Teknik Analiz'e hoş geldiniz değerli seyirciler. Bünyamin Gezer ve Tarık Üstün'le birlikteyiz. Galatasaray şampiyonluğunu ilan etti ve düşme hattında da Sivasspor'un düşmesi kesinleşti. Artık gelecek hafta belki de küme düşen son takım belli olacak ya da son haftaya kalacak bu durum. Ligde üçüncülük mücadelesi için bir yarış var. Avrupa'ya gidecek takımlar da netleşti. Artık son dönemeçteyiz. Ve dün konuşamadığımız birçok konuyu bugün konuşacağız. Aynı zamanda ekstra pozisyonları da ekranlara taşıyacağız. Tartışmalı birçok an vardı dün diğer karşılaşmalarda. Bünyamin Gezer ve Tarık Üstün de bunları da değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Tarık Üstün, Bünyamin Hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk Hünkar.
Dün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutlayarak başlamıştık. Yine öyle başlayalım gün bitmeden. Bayramımız kutlu olsun. Bir kez daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla, minnetle anıyoruz.
Bayramımız kutlu olsun. Analım. Bayramımızı kutlayalım. Ve bugün benim için bir güzel bayram daha oldu. Arkadaş Kahramanmaraş İstiklal Spor'umuz finale kaldı.
Tebrikler hocam.
Ee, başta bu hafta biliyorsun e, Mehmet Hocam'la Özdilek'le beraber Kahramanmaraş'taydım.
Fotoğrafı gördük.
İlk maçı seyretme şansına sahip oldum. Bugün de ikinci maçta gene çocuklarımız galip geldi Akçaabat Sebat Spor karşısında.
Hocam, hocam heyecanlandım ya.
Hocam, <laughs> hocam,
<laughs> Ya vallahi hocam.
Heyecanlandım.
hocam seni ilk kez
Ee,
Hocam vallahi ben ilk defa gördüm hocam seni.
heyecanlanırken <laughs> gözlerin dolarken gördük.
şimdi tabii şu önemli. Kahramanmaraş depremden çıktı. O insanlarımızı mutlu görmek beni çok daha mutlu etti. Yani çok duygulandım. Belediye Başkanımız Fırat Görgel, sporcu ve sporu seven bir belediye başkanı. Yani hakikaten spora büyük hizmet ediyor Kahramanmaraş'ta. Kutluyorum kendisini.
Final kimle hocam?
Başarılarının devamını diliyorum. Gaffar Akarca kardeşim, e, Arkadaş Kahramanmaraş İstiklal Spor'un başkanı, yönetim kurulunu tebrik ediyorum. Ramazan hocamı <laughs> ekibiyle beraber tebrik ediyorum. Futbolcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. İnşallah pazar günü de Ayvalık gücüyle
Kimle final? Hakikaten şampiyon olsun inşallah.
hakikaten şampiyon olsun ama tabii kalbimiz Kahramanmaraş İstiklal Spor'la beraber.
Evet.
İnşallah kazanırız.
Hak eden kazansın.
Hakikaten kazansın. Ama kalbimiz de burada.
<laughs> Tabii.
Yani kalbimiz burada.
Ee, e, çok duygusal anlar yaşandı stüdyoda şu anda hocam.
E tabii yani şimdi orada görüyorum, gidiyorum halen yani konteynerde kalan vatandaşlarımız var.
Evet.
Unutmayacağız. Unutturmamamız lazım.
Doğru.
Halen ihtiyaç duyan kardeşlerimiz var. Yardıma ihtiyaç duyan insanlar var. Ama sağ olsun devletimiz o binaları da gördükçe mutlu oluyorum. Yeni yapılan çok güzel, hele bir Azerbaycan mahallesi var. Harika. Her şeyle dört dörtlük bir şekilde ilerliyor. Güzelleşecek inşallah. O acı günleri de unutacağız. İşte bu acı günlerde de misal basketbolda lig atladık. Şimdi Kahramanmaraş İstiklal Spor'da buradan bir şampiyon olarak çıkarsa yani çok mutlu olacağım ben.
Başarılar hocam inşallah.
Başarılar hocam.
İnşallah.
Ee, bunun sonucunu da haftaya burada verelim e, mümkünse.
Tabii tabii tabii. Vereceğiz.
Bir reklam var. Reklamın hemen ardından buradayız değerli seyirciler.